Selamlar değerli dostlar. E-Devlet hesabınızda iki aşamalı girişi nasıl kapatabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken sağ alttaki profilime tıklayıp burada aşağı kaydırdığımda gördüğünüz gibi iki aşamalı giriş işlemleri yer alıyor. Bu kısmı seçtiğimizde ise karşımızda şu anda yukarıda iki aşamalı giriş bilgileri kısmı yer alıyor ve burada iki aşamalı girişi kapat diyor. Burada iki aşamalı girişi kapatıyorsunuz. İşlemi tamamlamak için onaylayınız diyor. Burada sizler iki aşamalı girişi kapatmak istediğinizde onayla kısmına tıkladığınızda artık E-Devlet hesabınızda iki aşamalı girişi bu şekilde onayladıktan sonra kapatabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.